Şimdi Muhammed Emre'de temizlik sırası. Hadi Muhammed Emre. Sen de villada yap aşkım. Hadi. Hadi benim bir tane. Burada da çöpler var. Çöpleri dışarıya çıkarıyorum. Muhammed Emre aşkım. Hadi sen de şimdi temizle evi. Hadi anneye yardımcı ol. Evet. Evet şimdi. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Küçücük ya bu küçücük. Şimdi banyo kaldı. Banyoyu temizleyeceğim. Ondan sonra inşallah yemek falan yiyeceğiz. Akşam yemeği.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hepiniz iyi misiniz? Bizler iyiyiz elhamdülillah. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün yine böyle normal ev vlogu olacak. Çocukların çantalarını göstermek istiyoruz.
Göster bakayım.
Belki
Piçe
göster bakayım da anlamıyorlar bana maalesef.
Tamam. Maalesef. Böyle. Roza'nın çanta.
Çocuklar Türkçe bilmiyor.
Bu Ariç Fatma'nın çantası. İkisi de ben. Dün dedim ben alacağım inşallah. Bunlar çok mutlu oldum.
Bir de defter falan aldı.
Defter değil. Bunlar da çocuklar da okuyoruz. O aldım. Okey.
İşte o kitap hani A, B, C falan yazıyor. Ondan sonra kalem, silgi, kalem tıraşı.
Hmm. Şeyde.
Bunları aldık. Şimdi ben e, Firoze'yi bırakmaya gidiyorum. Muhammed Emre de benimle geliyor.
Hmm.
Fatma bugün yine gidecek. Fatma biraz anneci, o yüzden orada durmuyormuş duyduğuma göre.
Hmm. Yani öğretmenle konuş.
Konuşacağım öğretmenle, diyeceğim ki hani Firoze iyi okuyor mu, okumuyor mu? Ondan sonra Fatma ne yapıyor, nasıl tepki veriyor, okuyor mu, okuyor, okumuyor mu? Veli olarak gidiyorum. Öğreneceğiz bakalım.
Hmm.
Sizlere haber vereceğim bu arada. Dünden beri su gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Çok çok az bir şey geliyor su. Dışarıda çocukların kıyafetlerini yıkıyordum elimde. Çünkü hepsinin rengi çıktığı için. Ne istiyorsun anlamadım.
Aa.
Ha, hadi. Hadi o zaman gidelim. Rana'nın da işleri var. Rana da dışarı gidiyor. Ben de çocukları bırakmaya gidiyorum.
Hmm.
Gidelim bakalım, öğrenelim.
Evet, şu anda bizler gidiyoruz. Bu arada bugün hava çok güzel. Böyle hafiften bir rüzgar. Bir de bayağı bir güneş var. Ama rüzgar insanı rahatlatıyor. Firuze ile Fatma çantalarını çok sevdiler bu arada. Abiha ne oldu? Kya hua? Kya hua apko? Abiha ağlıyor. Abiha da gidiyor da kursa. Neden ağlıyor anlamadım. Abiha, idhar aao mere paas. Kya hua? Evet. Neyse ben ne diyordum? Eşyaları yıkıyordum çocukların bayramlık eşyalarını. Burada renk çıkma şeyi olduğu için, sorunu olduğu için. O yüzden bir bir yıkamanız gerekiyor. Ben de onları yıkıyordum, hallediyordum. Bakar mısınız böyle mor mor çiçekler var. Çok da güzeller. Çok güzeller maşallah. İşte onları yıkıyordum ama su gelmiyor. Bakın orada bir sürü çocuk var. Onlar da kursa gidiyor. Buradan geçerken sizlere böyle çiçekleri de göstermek istedim. Çok çok güzel gözüküyorlar maşallah. Böyle fidanlar bir sürü. Özellikle de şu güle bakın. Pembe gül. Ondan sonra papatya. Tam o karşıda yine böyle pembe bir gül ve papatya. Tam burada böyle çiçekler. Bakın. Böyle küçük küçük fidanlarda böyle papatyalar. Çok çok güzeller maşallah. Biz aslında bir konuda şanslıyız. Bizim sitemizde mesela böyle çiçek falan bayağı açıyor. Fatma'ya ben küsüm çünkü Fatma oturmadı o öğretmenin yanında. Diyor ki hayır ben okumayacağım. Fatma'yla ben küsüm. Tamam mı Fatma? Hayır. O zaman senin çantanı ben birisine vereceğim. Sen madem ki gitmiyorsun okumaya. Şu çocukları ben e, şeye gönderebilmek için, kursa gönderebilmek için hangi teknikleri deneyeyim bana bir yazar mısınız ablalarım? Sizler çünkü bayağı bir tecrübelisiniz. Yazarsanız çok çok sevinirim gerçekten. Çünkü gidince ağlıyorlar mesela. Hani şımarıklık yapıyorlar ki annem bizi geri eve getirsin. Hani bundan kurtulmak için ne yapabilirim, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şimdi çocuklar oynuyorlar. Ben de yukarıdan geldim bu arada. Yukarıda Rabia yenge bize çay falan yapıp içirdi. Mutfağımın haline bakın, hala su yok. Yani <sighs> sinirleniyorum gerçekten. Bakın yok, su gelmiyor. Hepsi açtım bak. Yok. Yok yani. Bir elektrikler gider, bir su biter. Yani ben anlamadım bu şeyi. Nasıl bir şey bu? Şimdi ben bunları dışarı hepsini getireceğim ma- maalesef mecburen. Dışarı e, götürüp hepsini yıkayacağım. Yavaş yavaş düşmeyesiniz. Ondan sonracığıma burada da çocukların kıyafetlerini yıkıyordum bu arada. Ev terliklerimi burada çıkardım.
Bakın bu Muhammed Emre'nin. Biraz suda bekletmiştim. Bunlar da yıkamış olduklarım bayramlık. Bunlar hala yıkanacak olanlar. Evet bu. Bunu şu anda yıkayacağım. Ama ilk önce düşündüm ki bulaşıkları halledeyim. Çünkü mutfak çok dağınık gerçekten de yani. E, seni kırttım. Evet. Bakalım. İşe başlayalım bakalım. Bugün zaten yemek yapmayacağım. Yani bu kadar işin içerisinde nasıl yemek yapayım ki? Yapamam. O yüzden bugün bir şey yapacağız yani, idare edeceğiz. Evet, bu arada e, çok çok uzun zaman oldu. Böyle kameranın karşısına gelip oturamadım, konuşamadım sizlerle. Değişik vloglar çekiliyordu. O yüzden belki de. Bugün Firuze'nin öğretmeniyle de konuştum bu arada. Dedim ki Firuze okuyor mu? Çünkü çok uzun zaman oldu. Hani e, tatil girmişti araya, bayram tatili. Ondan sonra sen gitmiştin. Belki de unutmuş olabilir dedim. O da dedi ki hayır, hiçbir şey yok o şekilde. E, mesela alfabenin hepsini biliyor dedi. Ondan sonra birden yirmiye kadar sayıyor dedi. Bir de başka şeyler de öğreniyor dedi tabii ki de. Ben çok mutlu oldum şahsen. Dedim ki tamam o zaman hani e, madem bu kadar iyi öğretmensin, yani madem bu kadar Firuze sana güvenip okuyor, oturuyor orada. O zaman dedim Kur'an kursunda sen oku dedim. Çünkü biliyorsunuz e, Elif, B, T, S sadece öğrenecek. Küçük çocuklar zaten buradan başlıyor. Büyükler de buradan başlıyor da. Yani küçük çocukların zihni çok açık olduğu için, akıllı oldukları için onlar çabuk böyle kapsayabiliyorlar ne demek istediklerini. Çabuk ezberliyor Firuze her şeyi. Ben küçükken benim de ezberim çok güzeldi. Şimdi bazen unutabiliyorum bir şeyleri. Belki ezberim biraz zayıfladı ama yine de ben de ezberleyebiliyorum her şeyi. Ondan sonra o da tamam dedi, hani Kur'an kursunu madem benim okutmamı istiyorsun ben de okuturum dedi. İnşallah Firuze bir saat toplamda kursa gidip e, bir, iki, üç öğrenecek. Ondan sonra alfabe, diğer şeyleri öğrenecek. Yarım saat ise Kur'an kursu okuyacak inşallah. Fatma için de bir şeyler yapacağız. Fatma biraz anneci olduğu için o durmuyor orada. Onu da alıştıracağım inşallah. Yavaş yavaş alıştıracağım onu da. İnşallah. Evet, şu anda bulaşıklarımı yıkadım. Diğerleri dışarıda. Onlar kuruyor. Rana geldi. Bunları bırakıp tekrardan gitti. Bir arkadaşıyla ne mi görüşecekmiş. Elma, muz, biryani. Bir de poşetimiz bitmişti. Poşet almış. Şimdi çocuklara biryani yedireceğim. Bugün çocuklar dedi ki anne biryani istiyoruz. Ben de tamam dedim, aldırırım dedim. Rana'ya söyledim, o da aldı sağ olsun. Şimdi çocuklara yemek yedireceğim. Ondan sonra markete uğramamız lazım. Oraya uğrayacağız inşallah. Şimdi ben sütümü kaynattım. Bu arada Rana da işe gitti. Tekrardan gelip. Ondan sonra su gelmişti. Biraz e, buralarını temizledim. Böyle ocağımı falan temizledim. Şimdi biraz bulaşığım varken su yeniden gitti maalesef. Onu da daha sonra halledeceğim.
Şu evin halini sizlere göstermek istiyorum. Çocuklar o kadar dağıtıyor ki evi, sizlere anlatamam. Yani bunu doğallığımdan dolayı gösteriyorum size. Bakın. Her yer çok dağınık. Yani ev ev değil yani resmen. Ama şimdi ben inşallah hepsini toparlayacağım. Bütün her şeyi temizleyeceğim inşallah. Sizlere zaten göstereceğim hemen. Şimdi ilk önce tabii ki de şu nevresim takımını bir düzeltmekle başlayalım o zaman. Ondan sonra oyuncaklarını yerine koyalım. Ondan sonracığıma bunları halledelim. Hadi o zaman. Evet, şimdi ben buralarını topladım. Çocuklar oynuyorlar. Süpürdüm de ayrıca. Ondan sonracığıma şöyle göstereyim. Şimdi ise Vilada zamanı. Şöyle buralara Vilada çekeceğim. Şimdi buralarını her yerini böyle güzel bir şekilde sileceğim. Silince inşallah sizlere göstereceğim zaten her yerini. Evet, her yerini böyle ikişer defa sildim. Gerçekten de tertemiz oldu her yer. Evet, şöyle göstereyim. Evimi topladım. Şöyle. Şimdi Muhammed Emre'de temizlik sırası. Hadi Muhammed Emre. Sen de Vilada yap aşkım. Hadi. Hadi benim bir tanem. Burada da çöpler var. Çöpleri dışarıya çıkarıyorum. Muhammed Emre aşkım. Hadi sen de şimdi temizle evi. Hadi anneye yardımcı ol. Evet. Evet şimdi. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Küçücük ya bu küçücük. Şimdi banyo kaldı. Banyoyu temizleyeceğim. Ondan sonra inşallah yemek falan yiyeceğiz. Akşam yemeği. Evet, şu anda ben böyle ekmek hazırladım. Ekmek yaptım. Bir de orada mercimek yemeğim var. Ben yiyeceğim. Salata kestim. Çocuklar dedi ki anne çay bir de parata da istiyoruz. O yüzden yaptım maalesef. Aslında sabah yeniliyor ama çocuklar isteyince kıramadım onları. Böyle iki tane bardak almıştık Firuze ile Fatma'ya. Böyle çizgi film karakterli. Çok çok seviyorlar. Buradan meyve suyu da içiyorlar bunun içinden. Şimdi yemekten sonra istiyorum ki onlara çilekli ve e, şey muzlu bir de elmalı meyve suyu yapmak istiyorum. Çok da severek içiyorlar. Onu da göstereceğim inşallah sizlere. Muhammed Emre. Muhammed Emre'yi şu anda ben tutuyorum. Çünkü hemen giderse çayı düşürür orada. Hadi bakalım, afiyet olsun benim kızlarıma.
Evet, şu anda meyve suyu yapacağım. İçinde böyle muz var. Ondan sonra çilek var. Bir de altında iki tane elma var. Çilek almıştık. O yüzden ben de bunları temizleyip burada tabağımda da duruyor bu arada. Biraz meyve suyu için çıkardım. Biraz da böyle koydum. Şimdi içine su, süt ekleyeceğim. <laughs> Su diyorum. Evet. Bu arada ben sütümü kaynatırken genelde şeker atan birisiyim. Ama meyve suyunun üstüne biraz daha atacağım. Çünkü bu meyve suyu olduğu için, sütlü böyle milkshake gibi olduğu için. O yüzden birazcık atacağım. Bu çok çok lezzetli oluyor bu arada. Hem de çok sağlıklı. Firuze ile Fatma çok çok severek içiyorlar. Muhammed Emre biraz ee, çilekler ekşi olduğu için o yemiyor, içmiyor. Şu kadarcık yeter. Şimdi meyve suyumu yapacağım. Son halini size göstereceğim. Bir de kızlar nasıl içiyor severek onu da göstereceğim. Evet, şimdi meyve suyum hazır. Çok da böyle güzel gözüküyor bu arada. Evet. Bu arada kızların bardaklarını da göstermek istiyorum. Şöyle çizgi film karakterli. Evet. Firuze, Fatma, Ajo. पकड़ लो ध्यान से, दोनों हाथों से, दोनों हाथों से, दोनों हाथों से। बिस्मिल्लाह भर के।
Nikala.
Aa, Firoza. Afiyet olsun efendim. Hadi için bakalım.
Bismillah.
Evet, bugünkü vlogumuzu izlediğiniz için bu arada hepinize çok çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Değil mi çocuklar? Şimdi benim minik kuzularım meyve sularını içiyorlar. Hepinizi bu arada Muhammed Emre'nin yaptığı sese bakar mısınız? <laughs> Ya Muhammed Emre nelerle oynuyor böyle, Allah'ım ya Rabbim ya. Şu çocuğa bir bakar mısınız?
Evet, bugünkü videomuza hepiniz eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim hepinize. İnşallah yepyeni vloglarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok çok teşekkürler. Yeni vloglarda görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bay bay.